Evet. Kapım kaç abim?
Abdullah abi Senin.
102. Evet.
Şurada.
Evet. Oldu abi benim. Görüşürüz.
Abi görüşeceğiz. Allah'a emanet.
Görüşürüz abi. Görüşürüz abi. Saygılar abi. Saygılar. Evet arkadaşlar. Havalimanına geldik. Ankara'ya gideceğiz birazdan. Tabii havalimanına gelince burada alışveriş yapılmadan olmuyor. Burada bir şeyler almadan olmuyor. Mutlaka havalimanına gelince alışverişinizi yapın arkadaşlar. Yani Diyarbakır'ın lezzeti burada, kuru yemişler, çerezler. Tabii her gelişte arkadaşlar alana kadar da yarısını bedava yiyorum. Evet arkadaşlar, turuncu kuru yemişten gidiyoruz. Çok teşekkürler ilginize. Teşekkürler. Reşike hoşike. Evet arkadaşlar, şimdi uçuyoruz birazdan. Ankara'ya geliyoruz. Ankara'da özellikle görüşmek için arkadaşları bekliyoruz. Ankara'da kalacağız kaç gün. Bayram öncesi tekrar Diyarbakır'a geleceğiz. Tabii Ankara dışında Konya programı olabilir, Bursa olabilir, Eskişehir'de olabilir. Ne belirtelim.